Bana A B C üçgeninde D ve A noktalarını dik vermiş. otuz ve yirmi derecelik açı verip x'in kaç derece olduğunu söylemiş. Dikkat ederseniz E C hem A ve hem D noktasının hipotenüsü. O zaman şöyle yapacağız. Bu sorularda muhteşem üçlüler çekerek soruyu çözmeye çalışacağız. A noktasından geldim, şöyle bir yirmi derecelik açı çektim. Çektiğim bu açıyla dikkat ederseniz artık şurasıyla şurası birbirine eşit oldu. Çünkü yirmi derecelik açıydı. Bu parça da birbirine eşit oldu. İki iç bir dıştan benim şu açım kaç derece olur? kırk derece olur. Daha sonra geldik aynı şekilde. Nereden bu sefer? A noktasından E C hipotenüsünü iki eşit parçaya bölecek şekilde bir doğru çektim. Çektiğim bu doğruyla dikkat ederseniz artık ne oldu? Şurası, şurası ve şurası birbirine eşit oldu. Şuraya da isterseniz K diyelim. Artık E K ile K C, K A birbirine eşit. Dikkat ederseniz burası x artı yirmi. Burası da x artı yirmi olalım. O zaman buraya kaç kaldı? X kaldı. Buraya kadar tamam. iki iç bir dıştan buranın tamamı ne olur o zaman? X artı iki x artı kırk olur. Şimdi geleceğiz bu sefer de ne yapacağız? Aynı şekilde D'den K noktasını birleştirecek şekilde bir doğru çekip yeni bir muhteşem üçlü daha oluşturmak. Yeni muhteşem üçlüme dikkat ederseniz artık bu parça da eşit. Bura x ise burada x oldu. iki iç bir dıştan aslında şu parçamız kaç olur? iki x olur. O zaman buraya kaç derecelik açı kalır? kırk derecelik açı kalır. Buraya kırk derecelik açı kaldı. En son göreceğimiz kısım da şu. Dikkat ederseniz D K ile A K birbirine eşit. Tepe açısı kaç derece? Tepe açısı kırk derece. Tepe açısı kırk ise yüz seksenden kırkı çıkardım. yüz kırk. ikiye bölersem bu açının tamamı yetmiş. Şu açının tamamı yetmiş derece olur. Artık şuna geldim. Bakın otuz derece iki x derece. İki iç açının toplamı bir dış açıyı verecek. O zaman otuz artı iki x kime eşitmiş? yetmiş derece. Buradan o zaman iki x dediğimiz açı kaç derece? kırk derece. X buradan kaç çıkar? yirmi derecelik açı çıkar. Bu sorunun ikinci bir çözüm yolunu yapalım. Yapacağımız şey aslında çember çizmek. Çemberimizi çizdik. Dikkat ederseniz doksan derecelik açılar var. O zaman E C benim aslında çapım. doksan derece doksan derece. Çevre açı yirmi dereceymiş. Çevre açı yirmi derece ise o zaman gördüğü yay iki katı olur, kırk derece. X derece gördüğü yay o zaman kaç derece olur? iki katı iki x derece. E, çaptı bu. O zaman E C'nin üst tarafı yüz seksen derece olmalı. Bu parçaya o zaman ne kalır? Dikkat ederseniz derece olarak kırk derece burada. iki x de burada. Aslında burası yüz kırk eksi iki x olur. Kuralımız neydi? Şu açı ve şu parça için. Büyük parçadan küçük parçayı çıkartıp ikiye bölüyorduk. Kime eşitliyorduk? otuza. O zaman yüz kırk eksi iki x eksi iki x bölü iki kime eşitmiş? otuz. yetmiş eksi iki x eşittir otuz ise aslında buradan iki x gibi çıkar. kırk. X de buradan ne olur? yirmi derece olur.